Futbol Anadolu'nun yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben Korkut Mehmet Avşar. Ee, Trendyol Futbol Süper Ligi'nde yirmi yedinci haftanın sonuçlarında sizlerle olacağım. Ee, çok şükür bugünkü yaşadığımız her zamanki kazayı yaşamadık. Bugün yayından atmadı beni <laughs> ee, uygulama. <laughs> Konuğumuz da Atahan Abacı olacak. Atahan abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Korkut, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Bu sefer atmadı yayından beni. Daha bir mutluyum, daha bir <laughs> keyifliyim.
Evet, şaşırtıcı. Gerçekten şaşırtıcı.
Bu hafta kesme biçme işleriyle, kesme biçme işleriyle uğraşmayacağız inşallah. Ee, bu hafta da güzel maçlar var. Dört maç. Ee, hepsini konuşacağız. Ee, hazırsan başlamak istiyorum.
Hazırım, başlayalım.
Bu hafta güzel maçlar oldu. Bu maçlardan bir tanesi de şüphesiz ki Rizespor Kayserispor maçıydı. Ee, İlhan Hoca Burak Yılmaz'ı eli boş gönderdi. Ee, üç puanı üç golle aldı Rizespor ve e, puan tablosunda da yedinci sıraya yerleşerek puanını da otuz dokuza yükseltti. Kayserispor da on birinci sırada otuz beş puanla kaldı. Ee, nasıl bir maç bekliyordun? Kayseri'nin böyle farklı bir mağlubiyet alacağını bekliyor muydun? Nasıl bir oyunla karşı karşıya kaldın? Buyur söz sende.
Yani Rize'nin e, kazanmasını bekliyordum. Ya oyun olarak baktığımız zaman ilk yarı tempo olarak yani ligimizin üstündeydi. Oldukça keyifliydi. E, orta sahaları hızlı geçildi ama e, son paslarda problem vardı hani oyuncular takım arkadaşlarını yüzde yüz pozisyona sokarken hala zorlanıyorlar.
Evet.
Yani bunun da e, bir çözüm üretildiği zaman artık hani o temponun tamamen karşılığını almaya başlayacağız lig olarak. Ama yine de hani dediğim gibi beklentimin üstünde bir maçtı. Rize'nin de kazanmasını bekliyordum ki e, ilk yarı hani sıfır sıfır bitince yani acaba bir beraberliğe mi döner diye düşünürken Shelvey sahneye çıktı. Hani izlemeyenler varsa onlara da hani golü izlemelerini tavsiye ederim. altmışıncı dakikada Shelvey'nin yani muhteşem bir free kick golüyle kilit açıldı. Ya devamında e, maçta zaman zaman gerginlikler oldu. Ya bu da aynı şekilde ilginçti.
Evet.
Yani e, nasıl diyeyim? Yani şimdi bir gerginlik oluyor. Bu gerginliğe karışan iki takımdan da örnek sallıyorum yani şu an sayıyı. Beşer tane futbolcu var. Çıkan sarı kart iki. Niye abi? O kavganın içinde yani o büyük tartışmanın içinde on tane futbolcu yer almış, sen iki tane sarı kart veriyorsun. Daha fazla olması gerekmez mi? Yani bu ilginç gerçekten.
Gerekir elbette.
Ya onun dışında şöyle bir notlarıma baktığım zaman e, Kayserispor Cardozo'yla yetmişinci yetmiş ikinci dakikada birbiri yakalamaya çok yaklaştı. Ama e, Gökhan kalesinden çıkarak açıyı oldukça iyi daralttı.
Evet.
Ya devamında tabii ki de skorun verdiği avantajı korumak için Rizespor e, oyunu biraz daha kendi yarı alanında kabul ederken devamında sekseninci dakikada oldukça güzel bir kontra ataktan ikiyi yakaladılar. Ve devamında yine aynı şekilde e, kendi yarı sahasında beklerken bu kez doksanıncı dakikada Vereşanovic'in kendi çabasıyla attığı güzel bir gol.
Evet.
Yani Rizespor'un dediğim gibi kazanmasını bekliyordum. Kazandılar da, keyifli güzel bir maçtı. Yani maç olarak beklentimin kesinlikle üstündeydi. Yani umarım Rize'yi de Kayseri'yi de önümüzdeki haftalarda aynı tempo, aynı güzel oyunu görmeye devam ederiz.
Ee, teşekkür ederim. Bir de şöyle bir durum var. <clears throat> Galiba Kayseri'nin bir de istediği oyunu sergileyememesinin sebeplerinden bir tanesi. E, elbette pozisyonlara girdi, değerlendiremedi ama bunda e, stadın kötünün kötüsünün kötüsünün ya standardın çok üstünde kötü bir zemin olması da biraz etkili oldu gibi bence. Bilmem katılır mısın?
Ya vallahi Korkut, yani şöyle söyleyeyim. E,
Zemin demeye bin şahit ister o stada.
yani katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Yani sonuç olarak bu yeni bir şey değil ki. Hani bizim statlarımızın bazılarının zeminleri problemli. E buna hani
Ve bu biraz ekstra fazla problemli gibi Rize'nin stadında. Düzgün bir yer yok yani <laughs> sahada.
ya evet, e, daha önceki haftalarda da Rize'nin evinde oynadığı maçlarda zeminin gerçekten sorun çıkardığını gördük. Ama yani söylediğim gibi Rizespor da bu zeminde oynuyor yani. Rakip kötü zeminde, evet. Yani ben de diyordum ki ne zaman gideceksin? Şimdi gittin. Ya neyse ben devam edeyim. Hani Rizespor'un rakibi kötü zeminde oynuyor da Rizespor iyi zeminde mi oynuyor? E, iki- ikisi de aynı zeminde oynuyor abi. Bunlar hani geç, geçelim bunları yani.
O sorun aslında zaten o zeminde maç oynanmasıydı ki e, T F F'de artık duruma el attı. E, on sekiz Mart'a kadar eğer zemin düzeltilmezse on sekiz Mart itibariyle Rize'nin stadı kapatılacak. E, Rizespor da o statta maç oynayamayacak. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bu karar ya ger- gerçekten oldukça <laughs> ilginç olmuş ama ya çok büyük ihtimalle çözüm üretilecektir ya. Şimdi yani on sekiz Mart'ta burada iki hafta var. İki haftada bir yolunu bulurlar.
İnşallah bulurlar. <laughs> Çünkü ardından da milli araya giriyoruz. Bir haftada öyle bir boşluk olacak.
Ya kesinlikle yani devamında senin de söylediğin gibi milli ara var. Yok, bulunur bulunur. Her türlü çözüm bulunur.
<laughs> Umarım diyelim. Çok umudum yok ama. <laughs> Ve e, sıradaki maçımız yine haftanın sonucu en çok merak edilen maçlarından bir tanesi olan Başakşehir Samsunspor maçı. E, Samsun kazansa epey bir rahatlayacaktı açıkçası. E, Başakşehir kazandı. altıncı sıraya tırmandı. E, otuz dokuz puandalar. Yine e, Rize ile aynı puanda. Averajlı altıncı sıradalar. Samsunspor da on ikinci sırada otuz üç puanda. Samsunspor'un durumu pek e, iç açıcı, iç açıcı, iç açıcı değil şu sıralar. Yani bir kazanıp bir kaybediyorlar. Bir türlü ortayı bulamadılar. Ve e, kümeyle aradaki puan farkı da dörde indi. on altıncı sıradaki Karagümrük'le yirmi dokuz puanda onlardı. dörde indi. bir sıfırlık bir mağlubiyet. Başakşehir kazanmasını bildi. Zor da olsa bayağı bir zorlandı çünkü. Ee, nasıl bir maç bekliyordun? Samsun'dan bu puan, burada bu puan kaybını bekliyor muydun? Başakşehir'den böyle bir reaksiyon bekliyor muydun? Bir söz sende.
Yani Samsun artık beni şaşırtmıyor ya. Hani Samsun'daki maçta, yani Samsun'daki maçlarında inanılmaz futbol oynayıp, keyif verip taraftarının da gücüyle üç puanları çatır çatır alan takım yani deplasmanda da çatır çatır kaybetmeye devam ediyor ama ya bu maç genelinde ben Samsunspor'da bazı şeylerin değiştiğini gördüm. İlk yarım saat, yani kırmızı karta kadar bence Samsunspor gayet iyiydi. Ya dakika üçte duran topta ntcham direğe takıldı. Devamında yine Başakşehir'in biliyorsun e, pas yaparak kendi yarı sahasından çıkma isteğiyle yediği pres sonucu kaptırdığı toplar, arkasından verdiği pozisyonlar, yine dakika yirmi üç ntcham net bir pozisyonda dışarı vurdu. Devamında yani kırmızı karta kadar e, Samsunspor skor olarak önde olabilirdi ve e, tabii ki de skor değişirse maçın gidişatı da her zaman değişir. Belki de o kırmızı kart da olmayabilirdi ama değerlendiremedikleri pozisyonlardan sonra on kişi kaldılar. Devamında Başakşehir ben etkisiz buldum. Her ne kadar kırk yedide Aleksic'le bir sıfır öne geçseler de Samsunspor puan için riskleri alana kadar yani maç sıkıcı bir hale büründü.
Evet.
Devamında çok fazla kontra şansı buldu Başakşehir. Özellikle dakika seksenden sonra. Yani hiçbirini değerlendiremedi.
O ilginç bir pozisyon vardı.
Yani evet evet bazı, biliyorum, biliyorum pozisyonu biliyorum. Hani o pozisyon şu olabilir. Tarihteki ilk kontra atak. Hani <laughs> inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Ya ama dediğim gibi şimdi ya Korkut şöyle düşünmek lazım. Sen abi bu üç dört tane kontra yakaladın, hiçbirini atamadın.
Evet.
Arkasından Samsunspor riskleri alıyor zaten. Ceza sahasında bir orta geldi, gol oldu, bir bir bitti. Ne olacaktı? Hani var mı bunun dönüşü abi? Yok. Ya o yüzden bunlar,
Yok, olmayacaktı. Ve kazara öyle bir şey olsa mesela Samsun otuz dört olacak, Başakşehir e, otuz yedide kalacaktı. Şimdi puan farkı üçken altı oldu.
yani bu yüzden kontra atakların daha iyi yapılması lazım. Daha iyi değerlendirilmesi lazım. Samsun'da da hani söylediğim gibi ya yazık oldu diyebilirim. Çünkü gerçekten ilk yarım saat iyilerdi. Puanı alacaklardı yani artık bir deplasmanda sonunda o puan gelecekti derken ya bu kez de kırmızı kart oldu.
Yine girdi.
Evet, bu kez de kırmızı kart oldu. Ama dediğim gibi ben Samsun'da hani oyun olarak işlerin daha iyi gittiğini görüyorum. Bu yani elbet artık puan olarak zaten Samsun'da gayet güzel puanlar alıyorlar ama deplasmanda da artık bu puan olarak yansıyacaktır. Yansımalı. Artık yansımalı. Artık rahatlamalı bu takım yani. Artık deplasmanda hani bir dört puan iki haftada kendi Samsun'da zaten kazanıyorsun. Hani mesela üç hafta yedi puanla artık biz bu kümede kalıyoruz, çekiyoruz demeliler.
Evet. Diyebilirim ama şu an emin değilim açıkçası. Ee, onun da nedeni bir sonraki maçta. Hatta e, bu hafta küme düşme potasındaki rakiplerden Pendik ve Konyaspor birbirleriyle maç yaptı. Başakşehir'in Samsun'da oynadığı hafta.
Ee, yani aslında ben Pendik kaybetmez diyordum ama e, iki sıfırlık sonuç biraz şaşırtıcı oldu benim için. Ee, Konya deplasmanda Pendik'i iki sıfır mağlup etti ve ateş hattından iki puan da olsa az da olsa e, yük-, e, çıkabildi. yirmi sekiz puanlaydı. otuz bire yükseltti puanını. on dördüncü sıraya yükseldi. Pendik de on dokuzuncu sırada kaldı. Kazansalar da onlar da on beşinci sıraya yükseleceklerdi. Ama on dokuzuncu sırada kaldı. yirmi altı puanla. Ee, enteresan bir düşmeme mücadelesi oluyor. Neler söylemek istersin?
Valla Konyaspor elinden geleni yapıyor. Yükselen bir form grafikleri var. Her ne kadar e, ara sıra maç kaybetseler de ya bunlar artık olacak yani gelip burada beşte beş bir takımın yapmasını e, bekleyemeyiz.
Evet.
Ya Pendik e, Konyaspor'un tersine ikinci devre başladığında oyun gücünü inanılmaz derecede yükseltmişti ama şu son bir aydır da onlar çok büyük bir düşüş yaşıyorlar ve bu da hani sahaya da yansıyor. Puanlar gelmiyor. Yani maça baktığımız zaman e, on ikinci dakikada Çikaleşi'nin penaltısı geldi. Konyaspor öne geçti. Yani erken bir dakika. Yani bu yani tansiyonu yüksek bir maç. Senin de söylediğin gibi iki takım da küme hattında olabildiğince kontrollü oynamak isteyeceksin derken hani en istediğin en son şey abi erken geri düşmektir. Devamında Pendikspor'un e, özellikle Erencan'la yakaladığı hani yüzde yüz denebilecek pozisyonları değerlendirememesi ve devamında hani Konyaspor'un Ethemi ile ki harika bir gol. Yani izlemenler varsa onları da izlemelerini tavsiye ederim. Yani ethemi ile fişi çekmesi yani e, Konyaspor gerçekten değerli işler, kaliteli işler yapıyor ki ben e, bu maçta deplasman tribündeki Konyaspor taraftarını da tebrik ediyorum. Yani kendileri baştan sona takımını desteklediler. Ya istiyorlar ya bu adamlar gerçekten hani bu taraftar bu ligde kalmayı istiyor. Hak ediyor da. Yani e, nzonzi, ona ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yani son iki aydır muazzam bir futbol oynuyor. Hani sanki Sevilla dönemleri Fransa milli takımına çağrılmış. Hani öyle bir futbol ortaya koyuyor. Yani inanılmaz, adeta yani bir direk Konyaspor'un direği yani yıkılmıyor. Ya bu yüzden e, Konyaspor'u ben tebrik ediyorum. Taraftarını da tebrik ediyorum. Pendikspor'un da bir an önce toparlanması gerekiyor. Yani çünkü makas artık iyice daraldı. Maç sayısı gitgide azalıyor. Yani bakalım bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Ee, yani buradan ben Pendik'in artık kurtarabileceğini düşünmüyorum. Yani, e, taraftarlar kızmasın ama gerçekten çok zor artık. Yani bu iç sahadaki maçlar, e, ayrı bir önem arz ediyordu. Bunları, e, burada bu puanların verilmemesi lazım eğer ligde kalmak isteniyorsa. E, buradan dönüş artık zor gibi duruyor. Bilmem ne dersin.
Ya evet, şansları gerçekten zor. Bunu kabul etmemiz gerekiyor ama yani korku futbol bu ya. Belli olmaz. Yani ne diye, şimdi ne desek boş yani.
<laughs> Doğru diyorsun ve, e, son maçımıza gelelim.
Ee, Adana'da altı puanlık maçta yine e, ligin düşme hattındaki iki ekibi e, Adana ile Karagümrük karşı karşıya geldi. E, Mario Balotelli'nin golüyle Adana Demirspor iki bin yirmi dört yılındaki ilk galibiyetini almakla beraber ligde de on bir maç sonra kazandı bir sıfırlık skorla. E, Hikmet Karaman yönetimindeki de ilk galibiyeti oldu yine Adana Demirspor'un. E, altı puanlık bir maçtı. E, kaybetse puanlar eşitlenecekti. Adana Demirspor on beşinci sıraya geri-, gerileyecekti. Kazandı. E, Karagümrük'ü ateşe attı. Adana Demir de kısmen de biraz da olsa rahatladı. Puanını otuz beşe çıkarttı. Çok kritik bir eşikti Adana Demirspor adına. Belki de sezonun kırılma maçlarından birisiydi. Ee, nasıl bir maç bekliyordun? Ee, Karagümrük'ten puan kaybı bekliyor muydun bu maçta? Buyur söz sende.
Ya senin de söylediğin gibi altı puanlık bir maç ve bu hafta yani gerçekten çok ilginçti. Yani alt sıralarda resmen hani e, kümede kalma, kümede kalma derbileri oynandı.
Bir
Yani öyle söyleyeyim. Ya Karagümrük'ün ben aslında oyununu beğeniyorum ama ya bu oyunu skora dönüştürme bakımında sorun yaşıyorlar. Yani getir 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 atama. Yani getir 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 atama. E böyle olunca abi maalesef e, puan alamıyorsunuz. E, Adana Demir ben e, bu maç genelinde Adana'yı da beğendim. Bence iyi bir futbol oynadılar ki e, ilk yarıya baktığımız zaman ya bence daha baskın taraflardı ve çoğu hücumda da başrol tabii ki de tartışmasız Balotelli'ydi. Yaptığı vuruşlar, attığı paslar olsun.
Evet.
Yusuf Erdoğan'ı yine beğendim. Çabaladı. Yani ki zaten Yusuf
Karakter koydular ya. Adana Demirsporlu futbolcular, hani o lider oyuncular karakter koydu bu maçta.
ya kesinlikle ya Yusuf Erdoğan'ı ben zaten çok beğeniyorum. Kendisi inanılmaz azimli bir futbolcu. Sürekli topu ısıran, topu kovalayan bir kanat oyuncusu. Yani kesinlikle e, her takımda böyle bir karakterin olması gerekiyor. Ya ilk yarı <clears throat> dediğim gibi Korkut keyifliydi. Adana e, penaltıdan golü de buldu dakika yirmi yedide.
Evet.
İlk yarı bittikten sonra e tabii ki de hani az önce söylediğim gibi ben, bu maçlar stresi yüksek maçlar. Ya bu maçta sen hani arka tarafı boş verip yani topyekün hücum edemezsin. E, devamında da ikinci yarıya başladığımızda biraz öyle oldu. Adana Demir biraz daha oyunu kendi yarı sahasında kabul ederken riskleri alan taraf Karagümrük'tü. Ama yani söylediğim gibi Adana Demir bence daha iyiydi. üç puan hak ettiklerini düşünüyorum. Karagümrük de oyun olarak Şota Hoca geldikten sonra kesinlikle ortalamanın üstüne çıktı ama bu oyunu skora dönüştürme işini artık çözmeleri gerek. Ya çünkü geçen maçlarda söylediğim gibi abi makas daraldı. Hani artık ya şunu kabul etmek zorundayız. Ee, iyi futbol haftalarını geçtik. Artık skor haftalarına geldik.
Evet.
Ya gerekiyorsa berbat bir oyun.
Büyük takımlar için de yeterli bu arada.
Ya gerekiyorsa berbat bir oyun oyna abi. Ay sana katılıyorum ya, bu şampiyonluk için de böyle. Abi gerekiyorsa hani nasıl diyeyim on pasla bitirin maçı ama alın. O on pastan biri asist pası olsun, maçı alın. Yani o yüzden e, e, söyleyecek çok bir şey yok. Adana Demir ihtiyacı olan üç puanı aldı. Yani devamında iki bin yirmi dört ilk galibiyet. Bakalım devamı gelecek mi göreceğiz.
Ben de çok merak ediyorum. Ee, ağzına sağlık, teşekkür ediyorum. Adana Demir'le ilgili de son olarak şunu eklemek istiyorum. Ee, Karagümrük maçından önce son antrenmanı taraftara açık yaptılar. Bu da futbolcuların moralini çok yükseltti. Pozitif bir geri dönüş verdiğini bu maçta gördük. Futbolcular da karakter koydu ortaya. Lider futbolcular. Ee, Başkan Murat Sancak istifa etmesine rağmen kulübü yalnız bırakmıyor. Antrenmanlara gidiyor, kulübü ziyaret ediyor. Sürekli İstanbul'dan git gel yapıyor. Taraftarların da e, takımını hem maçta e, yalnız bırakmaması lazım. Aynı şekilde Adana Demirspor'un taraftara açık antrenman içine iç sahadaki maçlarda mutlaka devam etmesi gerekiyor. Bu futbolcular adına büyük moral veriyor çünkü büyük de bir avantaj. E, taraftarın desteğini daha yakından hissediyorlar arkalarında. E, kalan maçlarda Adana Demirspor taraftarları mutlaka o stadı doldurmalı. E, desteğini takıma hissettirmeli.
Kesinlikle.
Adana Demir şehri, Adana şehri taraftarıyla var. Adana Demirspor'da taraftarıyla var. Taraftar yoksa Adana Demirspor'da yok. E, bunu bilsin lütfen Adana Demirspor taraftarları ve ben kalan maçlarda gereken reaksiyonu vereceklerini ve iki üç maç daha kazanmaları durumunda ligde çok rahat bir şekilde Adana Demirspor'un kalacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Fatih Karagümrük'e de e, kalan maçlarda başarılar diliyorum. İşi çok zor şu saat itibariyle. on altıncı sırada yirmi dokuz puandalar. Kupada yarı finaldeler. Galatasaray'ı sürpriz bir galibiyetle elediler. E, bunu ligde de yapmaları lazım. Bu mücadeleyi ligde de ortaya koymaları lazım. E, son düzlüğe giriyoruz, son viraja giriyoruz. Atahan Hocam'ın da dediği gibi iyi oyun değil. üç puan önemli artık. E, tüm kulüplerimizin Allah yardımcısı olsun. Haklarında hayırlısı olsun inşallah diyerek sözlerime son vermek istiyorum. Atahan Hocam, son olarak eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Vallahi Korkut ağzına sağlık. Ya gerçekten çok güzel özetledin. Ya umarım e, haftaların kanalında yine güzel maçlar izlemeye devam ederiz.
İnşallah. Ee, Tribün Ajans'ta T V'de Futbol Anadolu'nun bir bölümünün daha sonuna geldik. Ben Korkut Mehmet Avşar. Bu programın sunumunda sizlere yardımcı olmaya baş-, çalıştığım konuğumuz da sevgili Atahan Abacı oldu. Bizlere eşlik etti bu programda yine. E, haftanın öne çıkan maçlarını konuştuk Anadolu'da. E, güzel bir program oldu, keyifli bir program oldu. Bu sefer yayından düşmedik. <laughs> Sizleri de izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. E, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, futbolla kalın. Herkese güzel günler diliyoruz. İyi akşamlar.